Hepinize merhaba. Evet, uzun süre sonra yaşam belirtisi göstermeye karar verdim ve uzun süredir video atmadığım için gerçekten çok üzgünüm. Ama videom ya fail oluyor ya da aklıma bir şey gelmiyor. Ben de gördüğünüz gibi rahatsız edici video çekmeye karar verdim. Bu bir rahatsız edici bir rahatsız... <laughs> Tamam. Tamam. Bu bir rahatsız olmama challenge değil. Çünkü ben büyük ihtimalle rahatsız olurum. Her neyse, hadi başlayalım.
Eğer düzen takıntınız varsa düz çizgi çekerken bile siniriniz bozulabilir.
Bu bende olamaz. Bakıyorum. Burada nasıl bir fail olabilir ki? Ya!
Şimdi o siyah yıldızın düzgünce kağıttan kesilip çıkarılmasını bekliyoruz.
Aşırı sinirim bozuldu. Hayır, düşündüğüm şeyi yapma. Hayır. Ya ama neden? Hayır. Ha, tamam. Ya ama...
Kağıdı düzgünce katlamak gerek.
Oh.
Uçları birbirine denk gelmeli. Gelmeli.
Ya ama hayır, yapma ha.
Şimdi de sıra Umut Sarıkaya tipi insanı büyük mutsuz eden küçük mutsuzluklarda.
Ya yumurtanın tavada patlaması. Biliyorum, ona çok kötü. Heh, kaldı orada.
Bu şey kimin başına gelmedi ki?
Gelmedi ve umarım gelmez. Ya aynı şey şarj kablosunda oluyor. Tabletin şarjı bitiyor.
O eşyaların hepsi kırılmalı, paramparça olmalı.
Peki niye göstermiyorsun öyleyse?
Düşünün ki hoşlandığınız kişi sizi izliyor ve siz basket atmaya çalışıyorsunuz.
Yerin dibine girerdim.
İnsanın bırak domatesi mundar ettin deyip bıçağı elinden alası geliyor.
Ya ezme işte, ezme, ezme. Bir de bunu domatesi sevmeye ben söylüyor o derece yani. Yapma tamam, yeter, yapma. Bulamaçı çevirdin.
O slime'ın geri çıkması gerekiyordu. Yapışması değil.
Evet, rahatlatıcı video faili. <laughs> Ya.
Bowling topunun köşeden düşmesini bekleyin.
Ne?
Tam yerinden kopmayan şeyler ve arkasında bıraktığı tatminsizlik.
Of. Evet, bunun için 40 dakika uğraşmıştım bir keresinde.
Böyle cetveli olup da bir şeyler çizenler var mı aramızda?
Yani ben kullanmıyorum da. Düşündüğüm şey olmasın, hayır. Hayır, hayır. Defter kaymasın, hayır.
Ya da çizemeyenler.
Of ya.
İzlerken elinizle ittiresiniz geliyor, değil mi?
Ah. Tamam, yeter. Ah, dayanamayacağım. Neyse ama devam etmeliyim. Hadi, hadi Temi yapabilirsin. Hadi Temi. Kırıl sana.
İnternette bir şey izlerken başa gelen en kötü şey şudur sanırım.
Ya tableti kıracağım, bu ne?
O sucukların sağa sola kayması ve kesilen dilim.
Ah, lanet olsun bu dünyaya.
Uzun çubuk tam da o deliğe kusursuz bir şekilde girmeli, değil mi?
Girer ki. Şaka gibi.
Düşünün, sokaktasınız ve bir binanın yıkılışını izliyorsunuz. Pankekin arkasında ne olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Ya. Altı mı yapışacak yoksa? Çekiyorsan çek artık, tamam. Sinir bozucu şey buymuş.
Pasta nasıl kesilir? Biri şu adama göstersin.
Gayet düzgün kesiyor işte. Gerizekalı. Yapma. <laughs> Ölmek istiyorum. Yapma.
O yakamadığın çakmak kadar kafana taş düşsün.
Bırak. <laughs> Ya ama. Ah, öldürün beni.
Bizden bugünlük bu kadar. Yeterince rahatsız olduysanız beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Oy. Ya ama bu tamam, biraz bu rahat etti.
Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz.
Evet, bu kanalda ne?
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir dakika, orada ne oldu, dur.
Hoşçakalın. Bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sabrınızı taşırmamışımdır. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz ve bay bay. Sanırım bunu editlemeden direkt koyacağım.